Ebeveynler ve çocuklar zamanla daha da derinleşen, yürekleri ısıtan bir bağ paylaşırlar. Hiçbir ebeveyn küçüklerinin başının belada olduğunu görmeye dayanamaz ve çocuklarının güvenliğini sağlamak için her şeyi yapabilirler. Sevgili ebeveynlerimiz sayesinde kaç yaşında olursak olalım her zaman sevildiğimizi, değerli olduğumuzu ve değer verildiğimizi hissedeceğiz. Bugünün hikayesi bir annenin neşe kaynağına duyduğu gerçek sevgi ve ilgi etrafında dönüyor. Casey Oxygen tüm kalbiyle sevdiği tatlı bir çocuk olan Carson'un mutlu annesiydi. 2017'de o zamanlar 27 yaşında olan anne, o zamanlar 3 aylık olan oğlunu Kuzey Carolina, Scarborough'taki Children's Early School'da kreşe getirdi. Kadına göre aynı binada başka bir kuruluşta anaokulu öğretmeni olarak çalışıyordu ve bebeğine kreş görevlileri bakıyordu. Oxygen şikayetlerini dile getirdi ve kreş görevlisinin eylemlerinden dolayı suçlanmasını söyledi. Carson'un annesine göre kreş çalışanı Carson'u emzirip emziremeyeceğini ve bunun Carson'u daha iyi hissetmesine yardımcı olup olmayacağını sordu. Oxygen, Inside Edition'a bir kreş görevlisiyle yaptığı konuşma hakkında konuştu ve vekil bir öğretmenin "Onu göğsüme koyup emzirebilirim" dediğini söyledi. "Hayır, kesinlikle olmaz" dedim. "Bu benim için iğrenç" dedi. Oxygen, kreş çalışanlarının teklifini reddetmek için kişisel nedenlerine ek olarak kararının bebeğinin 2 aylık erken doğması ve laktoz intoleransı olması gerçeği etrafında döndüğünü söyledi. Yüksek oranda laktoz intoleransı olduğunu da ekledi. Süt bazlı ürünler, süt ve içinde süt olan hiçbir şey yiyemez. Yani sadece benim isteklerime karşı gelmekle kalmayıp oğlumun vücuduna ona zarar verebilecek bir şey sokması hayal kırıklığı. Carson'u bir kadınla bıraktığında iddiaya göre onu emzirdiğini söyledi. Ama soru şuydu: Oxygen kadının oğlunu emzirdiğini nasıl anladı? Bakıcının bebeği tutarken açıkça görüldüğü Children Early School'un içindeki güvenlik görüntülerinin kaydını gördüğü ortaya çıktı. Kuzey Carolina annesi kadının Carson'u göğsüne kaldırdığını gördüğünü söyledi. Oxygen'e göre kreş görevlisi yalnızca odadaki başka bir kişi yerinden kalkıp onu yönlendirerek uzaklaştığında durdu. Oxygen, o gün daha sonra Carson'u almaya geldiğinde video kaydının kendisine gösterildiğini söyleyerek video karşısında şok olduğunu ifade etti. Çok inanılmazdı ve gerçekçi değildi. O gidene kadar öğrenemedim. Daha sonra Carson'un annesi onun sütten hastalandığını anlayınca yerel bir hastaneye götürdü. Çok hastalandı, kustu ve sindirim sistemi kaldıramıyor. Oxygen, Carson'un iyileştikten sonra eve döndüğünü paylaştı. Ancak perişan haldeki anne olayı düşünmeden edemediğini itiraf etti ve sorumlu kadından hesap sorulmasını istedi. Oxygen şikayetlerini dile getirdi ve kreş çalışanının eylemlerinden dolayı suçlanmasını istediğini söyledi. Çocuklarla çalışabilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Yaptığı şey çok ama çok rahatsız edici. Kesinlikle uykusuz gecelerim oldu ve duygularıma hakim olamıyorum dedi.
Kreş müdürü Darren Konsel, olayı bir çalışanın bildirdiğini ve bebeği emzirdiği iddia edilen bakıcının artık orada olmadığını söyledi. Genelde Early School'da çalıştığını, ruhsatlı olduğunu ve 10 yıldan fazla bir süredir çocuk bakımında çalıştığı söylendi. Polis departmanı olayı bir çocuk istismarı olarak soruşturduklarını ancak herhangi bir suçlama yapılmadığını söyledi. Bu arada Oksigen, müdüre veya kreşe kızgın olmadığını ancak endişelerinin yalnızca oğlunu izinsiz emziren kadına bağlı olduğunu itiraf etti. Ayrıca o kadın ona göz kulak olmadığı sürece Carson'u kreşe geri getirme konusunda rahat olduğunu söyledi.